Evet dostlar. Aleykümselam Adem.
Nasıl görüyor musun?
Hmm, yağmur yağdı. Kurbanlıklarımızı bugün biraz erken getirdik. Yağış var diye. Zaten yem yedikleri için problem değil. Kurbanlıklarımızın son hali. Aa, Kemal abinin toplusu da bayağı iyiymiş ya. Öbürlerin içinde pek görünmüyordu değil mi?
He?
Kemal abinin toplusu da bayağı güzelmiş.
Ha, ha, bunun parası yok oğlum.
He?
Bunun parası. Hallederim diyor.
He.
Ben öyle kırgınla söylüyorum ya.
Boynuz parası bir adettir. Böyle hayvan satılırken
He he. Ama bugünkülere aklıma gelmedi ya.
hayvanı yolcu eden, satan kişi.
Kemal abim görünce aklıma geldi.
O yani hayvan boynuzsuz da olsa öyle bir adet var. Boynuz parası derler.
He.
Ama şimdi o adeti kaldırdılar. Alacağız abi. Kurbanlıklarımız hem yaylıyor hem yemini yiyor. Bu niye yemiyor?
Ne?
Şu çebiç niye yemiyor? Satıldı diye mi yemiyor yoksa?
Ola ola ola.
Hayır. Ama güzel hayvan. Ben de aklımdan o geçiyordu. İbrahim abi de onu seçti.
Yani yeme niyeti yok ha.
Yemeği önünde, suyu önünde yaylıyor. Ne demiş? Bundan iyisi can sağlığı. Bunda hafif bir sıkıntı var gibi Adem. Sancılanıyor sanki.
Ne?
Sanki sancılanıyor çebiç. Değil mi?
Ya bilmiyorum abi. Yayılıyordu yani.
Hmm. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum.